Aa, şu an çok güzel bir an. İlk eldiven. Bak diken çekiyorum bak. Heh. Gördün? Hadi. Kas katı. En sevdiğim serilerden biri olan Kendin Yap serisine hoş geldin. Bugün deri eldiven yapacağız. Eldivenlerimin halini görüyorsun değil mi? Bu halini videolarda çok fazla gösterdim. Sebebi ise çalışırken ellerimin ne haline geldiğini görmeni istemem. Ve daha sonra da bunu bakalım kendim yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Bugün onu deneyeceğiz. Deri eldiven yapıyoruz. Deri eldiven yaparken bunları kalıp olarak kullanacağım. O yüzden bunları atmadım. Şimdi bunu önce yumuşatmam gerekiyor. Yumuşattıktan sonra bunun bu dikişlerini sökeceğim. Daha sonra da bunları kalıp olarak kullanarak yeni deri eldivenlerimi yapacağım. En zor yöntem ise kağıda çizmek. Kağıda çizdikten sonra onu kalıp yapmak. Derileri kesip onları birleştirerek eldiven yapmak. Ben uzman olmadığım için daha basit yolla yapıyorum. O da var olan eldiveni kalıp olarak kullanmak. Evet, eldivenleri atalım içine. Oo. Yemeğimiz hazırlanıyor. Şu eldivenleri gördüğüm zaman ki ben neredeyse ayda bir tane eldiven böyle eskitebiliyorum. Şu deriler çok fazla dayanmıştı. O yüzden bir tane de ben kendim deri yapmak istedim. Bakayım deri nasıl olacak diye. Ama gerçekten eldivenler dayanamıyorsa yaptığım işe, şu ellerim nasıl dayanabiliyor? Gerçekten müthiş bir organa sahibiz. Kendini devamlı yeniliyor, kendini devamlı koruyabiliyor. Ve her işini yapmada en çok kullandığımız şey zaten ellerimiz. Yaz ayı geldiğinde işlerim daha da artıyor ve bütün işlerimi ben neredeyse ellerimle yapıyorum. Bak şu bölgelerdeki nasırlanmaları görüyorsun değil mi? Bu nasırları kötü olarak genelde algılıyorlar. Ya da ellerine krem sürmüyor musun? Eldiven takmıyor musun? Hepsini yapsan da bu elleri bu halden koruyamazsın. Kırsalın gerçeği budur. Ellerin bu hale dönecek. Yani kırsalda narin el beklentisini unut. Narin elleri artık elveda. Çünkü her işin ellerinle yapıyorsun ve her işin ağır. Bir darbe alıyor ellerin. Ve bu ellerde oluşan nasırlar aslında elin iç kısmını darbelerden korumak için bir yastık görevi görüyor. O bölgeyi kalınlaştırıyor ve darbeyi emiyor. Bir nevi yalıtım malzemesi gibi düşünebilirsin. İçeriği korumak için oluşturduğu, vücudun oluşturduğu bir yapı. Ve bu gerçekten önemli. Bunu kaybetmemek gerekiyor çalışırken. Her ne kadar avuçlarıma darbeyi kesemesem de işte çizilmesini, kanamasını engellemek için de yine eldiven kullanıyorum. İşte bu yüzden de bir tane eldiven yapacağız. Ve eldiveni yaptıktan sonra da onu biraz zorlayacağım. Bakalım ne kadar dayanabilecek bana diye. Neyse, eldivenleriniz muhtemelen yumuşamıştır. Şimdi onun dikişlerini sökelim ve kalıbımızı çıkaralım. Evet, gayet güzel yumuşadı baksana.
Evet, ilk parçamızı aldık. Evet, ikinci parçamızı da aldık. Son bir şunu kaldı işte. Şuradan şu parçayı çıkaracağım. Evet, bu da tamam. Bu da tamam. Şurada bir şey fark ettim. Bu çift kat bak. Buraya bir şey koymuş. En çok esneyen kısımlar ya. Buraya bir deri parçayla orayı sağlamlaştırmış sanırım. Kalınlık vermiş. Ben de yapar mıyım bilmiyorum ama bakacağız artık. Evet, şimdi buna deri seçmek için birkaç tane olabilir deri getirdim. Sana da göstereyim. Belki bir sonraki eldiven yapışımda bana destek olursun. Şununla da yap diye ama derileri hem yakından göstereceğim hem uzaktan böyle desen olarak göstereceğim. Kalınlık olarak bakıyorum da şu buna çok yakın. Bu hiç yakın değil. Şu en yakını sanırım bu. Aynen. Bunları uzaktan göstereyim sana desen olarak. Her biri de olabilir aslında. Şu çok güzel kahverengi tonlarda bir eldiven olabilirdi. Böyle bordo. Ama çok şey, yüzeyi kaygan. Bu eldivenin üstü biraz daha böyle şey. Yani tuttuğu yere böyle tutunacak yapıda. Şunu. Neredeyse de aynı renk ha. Baksana. Bir tane sadece bu kirli. Aynen. Aa. <laughs> İlk deneme bununla yapayım diyorum. Daha sonrakileri biraz daha böyle güzel. Zaten sadece iş eldiveni yapmayacağım. Daha sonra dışarıda kullanabileceğim kışlık eldivenler de yapabilirim muhtemelen. Bunu yaparsam zaten diğerlerini her türlü girişirim. Sorun yok. Bunu yapmak gerçekten mesele ya. Kalıbı çıkardık hadi tamam da o dikişleri nasıl yapacağım bilmiyorum. Belki köye iner dikiş makinesinde dikerim. Ya da elde delme aletlerim var zaten. Bir önceki deri işleme videosunu izlemişsindir. Kardeşime cüzdan yapmıştım. Ondaki gibi deliklerini açar yavaş yavaş dikerim. Evet, karar verdiğim deri bu. İşte bu da olabilirdi. Bak bunun yüzeyi de çok güzel. Ama bunu da yapacağım. Aynen. Bak. Neredeyse birebir ya. Acaba bu onun parçası mıydı? <laughs> Şimdi deriden en böyle yüksek verim almak istiyorum. O yüzden köşelerden şey yapacağım. Çiziklerimi atacağım. Daha sonra da keseceğim onları. Burada dikkat ettiğim şu. Dış yüzü dış yüzü olacak. Yani dış yüzünün üstüne dış yüzünü koyarak böyle keseceğim ve aynı parçayı elde edeceğim. Eğer iç yüzden kesseydim ben bunun tam tersini yapacaktım. Anladın mı? Evet, bu parçayı çizdik.
Evet, ilk parçamızı kestik. Evet, bu bir, bu da iki. Kesileri atarken çok dikkat etmeye çalışıyorum. En ufak bir hata. Böyle çok fazla çizgileri önemli değil çünkü dikişle birlikte bu zaten tamamlanacak, bütünleşecek. Boyalar zaten kalmayacak, içeri geçecek. Yani dikiş yerleri içeri geçecek burada. Şimdi asıl noktaya geliyoruz. Hadi ilk eldiven bitti. Peki ikinci eldiveni ne yapacağız? Burada da bir noktayı göstermek istiyorum sana. Bak şimdi bu diğer eldivenimiz. Bunu da sökmeme gerek var mı? Sökmeme gerek yok. Şöyle yapacaksın. Şimdi bu diğer eldivenin yüz kısmı değil mi? Üst kısmı. Bunu bunun üstüne koyduğunda ne oluyor? Yani eşit değil, bak görüyorsun, farklı yani. Bak ne kadar farklı yapısı görüyorsun. Ama bunu ters çevirdiğinde tam olarak buraya oturuyor. Bak şuradaki dikişler. Bak görüyorsun. Şöyle. Bak bütün parmaklarda oturuyor. Yani şimdi yapacağım işlem, daha önce dedim ya sana. Derinin üstüne koyduğunda şunu üst kısım üst kısım olacak. Şimdi diğer ele geçtiğimizde ise tam tersi olacak. Yani üst kısım burasıymış gibi keseceğiz ama dikerken diğer türlü olacak tabii ki. Şimdi bunları çizelim. Ondan sonra bunları da keselim. Ve iki eldivenimizde en son dikim işlemi kaldı zaten. İnşallah onu da başarılı bir şekilde sonlandırabilirim. Evet. Diğer elin eldiveni de tamam parçaları. Bunlar böyle. Bunlar da böyle. Buraya kadar gayet güzel gittik. Ama bundan sonrası asıl mesele bunları nasıl dikeceğim ben ya. Bu arada şu anda bir rüzgar esiyor ve hava geldiğini tahmin ediyorum. Bir yağış gelebilir. Ben de o yüzden yağıştan önce bunları hazırladım ki en sona dikiş kalsın. Dikişi en azından evde yaparım. Rahat rahat alırım kahvemi. Yağmurun sesiyle o güzel ortamın içinde, evin içinden dışarıyı izlerken şu eldivenleri de dikerim diye düşündüm. Bakalım neler olacak. Yağmur yağacak mı? Bunları dikebilecek miyim? Az sonra. Baksana rüzgara. Şu an çok tatlı bir esinti var. Çok şükür.
Aa, evet. Şimdi asıl zurnanın <laughs> zırt dediği yerdeyiz. Vallahi zor. Sanki bu eldiven modeli en zor modelmiş gibi geliyor bana, bilmiyorum ama daha önce eldiven yapan ya da deri eldiven kullanan var mı? Bir baksın yani bu model mi daha zor yoksa daha zor modeller de var mı? Gerçekten çok zora benziyor. Şuraya şunun şu kısmını dikmem gerekiyor. Şöyle. Şöyle bir şeyler. <laughs> Neyse bir an önce başlayalım. Ve ondan sonra da şu eldivenleri kullanmak istiyorum. İnşallah olur. Güzel olur da işlevsel olur da kullanabilirim. Şöyle. Şöyle bir düz çizgi yapmam lazım bunu. Aynen şöyle bak. Yani bunun dikiş yöntemi biraz farklı. Şöyle tutmam lazım bunu. Tamam mı? Şuradan başlayıp. Bu parçayı diktik. Gördüğün gibi. Çok garip parçalar var. Şimdi şu ikinci parçamızı dikelim diyorum. Şuraya dikilecek. Şu baş parmağının olduğu yer. Bak burası. Bunun üstüne böyle geliyor. Bu parçayı dikmek için de şöyle bir yardımcı kullanacağız. <clears throat> Şöyle bir ataç. Bunu tutacak. Daha sonra da deliklerimizi açacağız. Evet. Delikleri açmaya parmak ucundan başlayacağız. Alttan başlarsak orada bir potluklar yaşanabilir. Bak şimdi bu dikişi sana en iyi burada böyle gösterebilirim. Düz alan çünkü. Bak şimdi. Attık bir tane, tamam mı? Attığımızın bir gerisinden bir daha atıyoruz. Ya dolandığı şeye bak şimdi, şuna bak. Heh. Attığımızın bir gerisinden attık, tamam mı? Sonra iki ileri gidiyoruz bak. Bak nerede şu anda? Buradan iki ileri gelecek. Tam buraya bak. Gördün mü? Geldi mi? Bunu çektik. Sonra bir geri gidiyoruz. Ve bunu sıkıştırıyoruz.
Bu bir nevi düğüm gibi bir şey oluyor işte. Bunu sıkıştırıyor. Buna makine dikişi diyorlar bak. Ne kadar güzel duruyor. Gördün mü? Kumaşın bak. Gördün mü? Bak şimdi bir daha göstereyim sana. Gördüğün gibi şuradan iki ileri gidiyoruz. Tamam. Bir çekiyoruz. Sonra bir geri geliyoruz. Bak bir geri. Gördün? Gördün. Bu kadar basit. Şöyle de yapabiliriz. Bak. Gittik, tamam mı? Şimdi bunu oradan geçiriyorsun. Geçirirken direkt olarak iki ileriden geçiriyorsun. Birbirine dikmeye başladım. Şuradan serçe parmak girdi. Şimdi diğer parmaklar kaldı. Serçe parmak ve baş parmak tamam. Böyle de olurdu aslında ya. <laughs> Asıl mesele bunlarda zaten. Bunlar çok acayip bir şey ya. Yani şundan iki parmak çıkıyor. Onun dikiş yöntemi var. O dikişi yaptığın zaman iki parmak çıkıyor. Şurada bir parmak çıkıyor. Şunu da şöyle dikiyorsun. Falan filan. Evet, devam ediyoruz.
<laughs> Aa, şu an çok güzel bir an. İlk eldiven. Son bir dokunuş yaptım. Hisseden adamsız olmaz. <laughs> Yani avucu oturuşu, hareket kabiliyeti gayet güzel. Şimdi birkaç tane test yapacağız zaten. Tabii ufak tefek böyle kusurları var. Ancak her türlü işimi görebilecek bir eldiven yaptım. Uzun sürdü ama yaptım. Kaç saate yaptığımı daha sonra anlatacağım sana ama önce bir detaylarını göstermek istiyorum. Ondan sonra denemelerimiz var. Özellikle halata tırmanırken, barfix tutarken bakayım nasıl. Çünkü elde acımalar olabiliyor. Hatta diyorum ki şu teleferik telinde de bir yürüme deneyeyim bunda. Daha sonra dikeni tutma testi yaparız. Bir diken temizleme testi. Ondan sonra bir de ahşap oyarken kullanabilir miyim, kullanamaz mıyım? Nasıl bir hissiyat verecek onları da sana aktarmaya çalışacağım. Ama eldivenimiz işte böyle. Gördüğün gibi şuradan bir lastik, don lastiği. Eski donlarımdan kalan lastikten parça aldım. Şuraya da bir büzgü yaptım. Burası esnek yani. Esneyebiliyor girip çıkarken. Buradan bir tutuyor yani. Bileğini tutuyor ki elinden çıkmasın. Daha konfor sağlıyor. Şurada hafif bir boşluklar var. Aynı diğerinin birebir benzerini yaptım. Sadece şu kısmına astar koymadım. Ona da gerek duymadım. Son olarak da bir hisseden adam H'si işledim. Görüyorsun. Daha ne olsun? Yani şey çok iyi. Bak bazı parmaklarda bir uzunluk var. Sadece onları görüyorum. Çok hafiften. Bak şunda mesela. Bunu ters çevirip dikip tekrar kesip yapabilirim. Çok önemli bir şey değil. Ama genel olarak herhangi bir problem yok gibi gözüküyor. İlk eldivenimi yaptım. Şunu bir test edeyim. Ondan sonra daha düşüncelerimi paylaşmak istiyorum sana. Gerçekten benim için büyük bir adım. Deri işlemesinde gerçekten büyük bir adım. Evet, ilk olarak şöyle bir ağacı baltayla biraz yontayım istiyorum. Bak şimdi bunda kavramada biraz sanki sıkıntı var. Ve şurada bir sıkıntı var. Şu parmakta sanki. Buna bakayım.
Bak bunda sorun yok. Muhtemelen bunu dikerken parçada bir sıkıntı yaşamış olabilirim. Bir yanlışlık yapmış olabilirim. Bak bunda kavrarken sıkıntı oluyor. Çok hafif bir gerdirme oluyor parmağımı. Ama şunda herhangi bir sorun yok. Çok güzel kavruyor bu. Belki zamanla deri açılır ya. Öyle bir açılma yaşayabilir ama bu olmaması gerekiyordu. Bunu dikkat etmem gerekiyordu. Şurada bir çekme var bak. Şurada. Bak bunda yok. Çok güzel kapanıyor. Bak bunu kapatırken biraz bak şurada bir sorun yaşıyorum bak. Bu çok güzel kıvrılıyor. Bak bunda biraz şurada bir çekme var. Dikişte bir sorun yaşamış olabilirim burada. Bir yanlış yapmış olabilirim. Sanki şuradaki birleşimi bak bunu daha yukarı almışım. Bunu daha aşağıdan tutmuşum. Herhalde sorunumuz o. Dikkat etmem gerekiyordu. Şimdi orakla diken temizlemeye gidiyordum. Şu böğürtlenleri görünce bu kültür böğürtleni dikensizdir. Şöyle bir bakayım yeme testi nasıl? Gayet güzel. Bu eldiveni çok sevdim. Şunlara bak ya. Neyse. Diken testine. Evet bak şimdi burada bayağı <clears throat> iri dikenli dikenler var. Yani dikenleri bayağı da can acıtan bir diken. Şimdi bu dikenleri tutacağız. Hatta şöyle tutabiliriz. Bakayım. Oho. <laughs> En ufak var ya bir şey işliyorsa. Vallahi billahi bak. Bak. Yok ya. Ah. Bak. Bak. En ufak bir şey yok ha. Korkuyorum bir yandan hani girecek diye ama girmiyor. Bakayım. Bak. Baksana. Hiçbir şey yok. Burada genelde dikenleri ne yaparız? Şöyle tutarız. Tamam mı? Oo, bu ne ya? Hiçbir şey yok ya. Dur bakayım. Şu an burada en büyük sıkıntı ne biliyor musun? Sinekler. Bir saniye rahat bırakmıyor. Her yerine yapışıyor ve ısırdığı an şişiriyor. Onlardan korkumdan var ya çalışamıyorum ya. Baksana. Oh, bak şey kumaştan bacağıma battı. Ama elime en ufak bir batma yok. Zaten batsa tutamam bunu. Oho harika.
Bak diken çekiyorum bak. Heh. Gördün? Yani elime bassa zaten bu kadar dayanamam ki. Baksana. Bak bir tane sanki dikiş yerinden girdi gibi. Ama yok şu an. Ah girdi. Evet içeride şu anda. Bir tane dikiş yerinden girdi. Çünkü tam dikiş yerinde o elimin o yumuşak kısmına geliyor şu anda. İki parmak arasına. Diken testinden geçti. Harika. Bak şimdi. Bak giren diken bu. Gördün mü? Bu da gayet normal. Tam dikiş yeri. Şuradan bir yerden girdi. Evet şimdi bu teleferik telinin yanındayım. Teleferik telinde bazen teleferi çekerken teleferik takılabiliyor ağırlıktan dolayı ve sırma teli çekmem gerekebiliyor. Eldiven de takmam gerekiyor. Şimdi eldiven normalde takıp zaten çekebiliyorum. Bir de bu eldivenle teldeki performansını görmek için o telde çekmekten daha zorlayacak bir şey yapacağım. Bu telde asılacağım. Yani şu telde biraz yürümeye çalışacağım ellerimle. Daha önce telde yürüme videosu çekmiştim. Bir aparat yapmıştım, yürümüştüm. Eli çıplak elle tuttuğun zaman gerçekten çok acıtıyor. Çünkü ince bir tel ve baskı elindeki bir yer alana çok dağıldığı için ağrı yapabiliyor, acı yapabiliyor. Ancak deri bir katman oluşturduğu için o baskıyı da yayıyor. Biraz daha geniş bir alana yayıyor. Şimdi şundaki bir performansını bakalım diyorum. Gayet iyi. Oh. Gayet iyi. <laughs> Bunun iki katı kalın yaparsam var ya o aparata gerek kalmayacak. Ya bu telde bayağı ellerimle yürüyebileceğim. Evet eldiven yaptıysam şuraya bir güçlendirme yaparım avuç içine. Tam şu avuç içine şuraya güçlendirme yaparım. Ve bu telde ellerimle yürüyebilirim. Oh. Çok güzeldi. Çok güzel. Evet şimdi son olarak barfix falan bir de halata tırmanma yapalım. Bakalım performans nasıl olacak. Evet şimdi barfix'teki performansı deneyeceğim. Şunda bir kapanma sorunu vardı ya. Bunda muhtemelen o sorunu yaşayacağım. Hoppala.
Yani tutunmada sorun yok ama kayıyor. Deri sonuçta. Aynı elim gibi. Ya bu deri de aynı elim gibi zaten. O yüzden hafif bir kayma olabiliyor. Ama şeydeki baskıyı, tuttuğun zamanki baskıyı azaltıyor. Ancak sporda kullanır mıyım? Bence bunda barfix'te kullanmam. Çıplak elle gayet rahatım. Bir de şu halata tırmanmayı bir deneyelim bakalım. Bu arada bayağı terledim, farkındasın belki de. Acayip böyle bir sıcak boğucu bir hava var. En ufak böyle bir harekette terliyorsun. Bir de o kadar aktivite yapıyorum. O yüzden su içindeyim şu anda. Bu halimin sebebi de o. Evet. Evet. Fena değil. Şöyle bir şey, elimdeki darbeyi, baskıyı azaltıyor. Çıplak elle tuttuğum zaman şu ipe tırmanmak gerçekten çok acı verici olabiliyor. Normalde ben eldiven kullanıyorum ama bu tarz eldiven değil. Böyle tuttuğun zaman biraz daha yapışan, böyle tutunduğu yere yapışan eldivenler var. O eldivenle bir de daha kalın oluyor. Daha rahat çıkıyorum. Bununla çıktım ama rahat değildi. Muhtemelen bu spor tarzı şeylerde bu eldiveni kullanmam. Bu eldiveni sadece işte kullanırım. Şimdi bunun bakımını yapalım ve havalandırmaya bırakalım. Evet, şimdi eldivenlerimizin denemelerini yaptık. Gayet güzeldi. Bir sıkıntı yok. Şimdi bundan memnun kaldım ben. Bunun bir güzel kalıbını çıkartmak istiyorum. Kalıbını çıkardıktan sonra hızlı üretime geçebilirim. Elle dikmek yerine makineye geçerim. Makineye de geçersin biraz daha hızlanır. En azından bunun kaç saatte yaptığımı söyleyecektim sana. Dur şunun bir bakımını yapayım. Ondan sonra söylerim. Aynı elin gibi düşün. Elini yağlarmış gibi düşün. Güzel bir ceviz yağı kullanacağım buna. Eline şöyle giy. Ondan sonra yağdan dök. Aynen böyle. Evet. Bir tane eldivenin, sadece bir tane eldivenin dikiş işlemi. Ve kaç saat sürdü biliyor musun? 3 saat. 3 saat gerçekten uzun bir süre aslında. Nasıl geçtiğini anlamıyorsun. Ama öyle güzel geçiyor ki ve sonucuna gerçekten bu deneyime değdi. Hani hep diyorum ya, insan zorlandıkça güçlenir diye. Deri işinde zorlamak istedim kendimi çünkü bunda gelişmek istiyorum. Özellikle kış aylarında evde geçirdiğim vakitleri de deriyle değerlendiriyorum genelde. Ve bunda bir üst seviyeye çıkmak için gerçekten bence en zor işlerden bir tanesini yaptım. Çünkü bir eldiven yapmak, bu eldiveni ele oturtmak mesele. Bununla ilgili tabii bazı taktikler verdim sana. Tabii kolay bir yönteme kaçtım. Ne yaptım? Hazır olan bir eldiveni söküp onu kalıp olarak kullandım. Ki bence akılcı bir yöntem.
Ve sonuç olarak toplamda herhalde 5 ya da 6 saatte şu eldivenleri ortaya koydum. İşlevseller. Ve şu anda şu eldivenin esnemeye başladı. Biraz daha rahat ettirmeye başladı beni. Ancak şu gerçekten çok iyi. Yani ele oturması, hareket kabiliyeti çok iyi. Sadece şu bak parmağın ucunda bir potluk var, bir boşluk var. Onu kesip tekrardan bir ufak dikiş atacağım ona. O kadar. Başka herhangi bir işlemimiz yok. Genel olarak tamamen oturuyor diyebilirim sana. Evet, bununla ilgili düşüncelerini bekliyorum. Her şeye isim veriyorum biliyorsun. Hisseden adamla alakalı bir isim veriyorum. Buna da H koyduk. Bu da histiven olsun. <laughs> Histiven. <laughs> Yeni bir şey ortaya çıkardık. <laughs> Ay Allah'ım ya. Saçma sapan ama olsun ya. Öyle devam edelim. Histiven. Histivenleri mi beğendin mi? <laughs> Çok iyi ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Özellikle kırsalda yaşamak istiyorsan bir el zanaatin olması iyi oluyor. Meşgale oluyor ve bir şeyler de üretip bunları da satabilirsin ayrıca. Hadi satmadan ihtiyaçlarını karşılayabilirsin. Bir eldiven şu anda şöyle bir deri eldivenin fiyatı 600 ve 1000 arasında değişiyor. Sadece bir eldivenin fiyatı. Ve şu anda ben onu 6 saatte gerçekleştirdim. Ve bu ilk deneme tabii. Bu acemiliğime geldiği için böyle. Bunda ustalaştığım zaman belki de bunu 3 saate, 4 saate, belki makineyle yaptığım zaman 1 ya da 2 saatte yapmış olacağım. Burada mesele eldiven yapmak değil, mesele kendini geliştirmek. Mesele farklı farklı alanlarda bilgi sahibi olmak. Her zaman söylüyorum ya, ben deneyim zenginliğine önem veren bir insanım ve her şeyi deneyip bunları bir şekilde yapmak, en azından bir kere dahi olsa yapmak, ninemin her zaman söylediği laftır. Öğren ama yapma. Dursun bir kenarda, bir yerde lazım olur belki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıkla kal, hoşça kal.